Her gün LoL karakterlerinin hikayelerini kendi sesleriyle anlatıyorum. Gün elli bir. Anivia. Yaşam, ölüm ve yeniden doğum. Beni tanımayanlara bu sözler belki boş gelir. Ama Freljord'un sert rüzgarları, kırılan buzulları ve karanlık gecelerinde yankılanan eski şarkılar ne demek istediğimi bilir. Ben Anivia'yım. Buzun, fırtınanın, umudun ve kaçınılmaz değişimin ruhuyum. Ben bu topraklardan önce de vardım ve sonra da olacağım. Yalnızca bir kuş değilim. Yalnızca kanat çırpışımda fırtınalar koparan bir yaratık değilim. Ben Freljord'un element ruhuyum ve ben siz unutsanız da buradayım. İlk doğduğum anı hatırlıyorum. Sonsuz sessizliğin içinde devasa buzdan yumurtam çatladığında göğe kar taneleri yükseldi. Göçebe Notayların şarkılarında hala anlatırlar. O kar taneleri o zamandan beri yeryüzüne yağar durur. Yumurtamın parçaları göğe savrulduğunda Freljord ilk kez beyaz bir örtüye büründü. Kış başlamıştı ve benim kanatlarımı ilk kez çırpmamla birlikte Yaslı Karga kabilesinin destanlarının dediği gibi dondurucu rüzgarlar tüm dağların, vadilerin, ovaların üzerine çöktü. Soğuk öfkemle şekillendi. Ama soğuk yalnızca ölüm değildir. Soğuk yeni bir başlangıcın da habercisidir. Zaman aktı. İnsanlar kuzeyin bu sert topraklarına geldiğinde onlara sırtımı dönmedim. Soğuktan titreyen, çaresiz kalan o ilk fanilere vadileri gösterdim. Korunaklı mağaraları, buzun altındaki sıcak akıntıları, hepsini. Ömürleri göz açıp kapayıncaya dek biterdi. Ama ben onları hep izledim. Gözetip kolladım. Ve onlar, onlar da bana inandılar. Dualar ettiler, şarkılar söylediler. Freljord'un çocukları bana umut dedi, kutsallık dedi. Ama insanlar ne zaman birbirine düşmese ki, birlik olabileceklerini, bu toprakları koruyabileceklerini umut ettim. Ama kan davaları, açgözlülük ve savaş yine galip geldi. Güneyden açgözlü bir kral dağlarımı aşmaya kalktı. Askerleriyle, büyüyle ve kibirle geldi. Onlara kışın ne demek olduğunu gösterdim. Yüz yıl ve bir gün. Onları bitmeyen bir fırtınanın içine hapsettim. Geriye yalnızca harap ovada hala ayakta duran taşlar kaldı. Buza yenildiler. Her biri doğayı hafife alanların sonunu anlatan sessiz anıtlar gibi durur hala. Ama tüm bunların arasında unutulmaz bir öykü vardır. Ula, Avarosa kabilesinin genç savaş anası. Bir kıradiş kurdun pençesinden küçücük bir atmacayı kurtardığında gözüm ona takıldı. Cesareti, merhameti ve içindeki saf güç, onu izledim. Korudum. Ömrü uzun sürdü. Neredeyse yüz kış. Son savaşında can verdiğinde ben vardım. Kanatlarımı açtım. Onu karşıladım ve bir çağ daha sona erdi. Evet, ben tüm çağları gördüm.
Uygarlıklar yükseldi, düştü, buzun altına gömüldü. Ama ben hep geri döndüm. Çünkü ölüm bana dokunamaz. Beni yok edemez. Her düşüşümde buzdan bir yumurtanın içinde yeniden doğarım. Her doğuşum yeni bir çağın başlangıcıdır. Ve bilirsiniz ki yeni bir çağ başladığında bu yalnızca umut getirmez. Fırtınalar da yaklaşır. Tehditler de. Bela gezerlerin gelişini hatırlıyor musunuz? Hayır, çoğunuzun hatırlayacak kadar ömrü yok. Onları durdurmak için kendimi feda ettim. Devasa yaratıklar yok edemezdim. Ama buzun altına hapsettik onları. Bedenimi parçalayarak soğuğun en derinlerine daldım. Ve şimdi, şimdi bir kez daha yumurtam çatladı. Rüzgarlar fısıldıyor. Ruh gezginleri, şamanlar, gece gözcüleri benim döndüğümü söylüyor. Öyleyse kendinize sorun. Ben neden dönerim? Hangi fırtına yaklaşıyor? Hangi tehdit karşısına dikilmek için buradayım? Avarozaların yeni lideri Ashe. Onun gözlerinde geçmişin hatıralarını, geleceğin ihtişamını gördüm. Belki, belki sonunda Freljord birleşir. Ama birleşmek kolay değildir. Kırık kalpler, eski kan davaları, açgözlülük hepsi hala burada. Ben buradayım. Buzun, umudun, öfkenin ve yeniden doğumun ruhuyum. Ve unutmayın, benim kanatlarım gökyüzünü kapladığında Freljord'un kaderi değişir. Ama değişim her zaman huzur getirmez. Şimdi dinleyin rüzgarın fısıltısını. Ben geldim ve fırtına yaklaşıyor.